Arkadaşlar hepinize selamlar. Bugün sizlerle birlikte Bus Simulator tek kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün arkadaşlar Bus Simulator'da yeni iki şehri alacağım. Burası pardon. Biliyorsunuz uzun zamandır <laughs> almamıştık arkadaşlar. Çünkü biliyorsunuz oyunu ben bir silmiştim, şey yapmıştım falan. Neyse. Öncelikle Muğla'yı alalım. Muğla'nın birinci ilimiz. Uşak'ta ikinci ilimiz. Al gitsin. Biliyorsunuz arkadaşlar işte durumları. Orada iki aracımı geri aldım. Çok uzun <laughs> yani işi olmuştu ama gerçekten işte çalışıyorum arkadaşlar. Video dışında her gün para kasmaya çalışıyorum arkadaşlar ve iki aracımı tekrar geri aldım. Marco Polo G7 ve Turismo 16 RHD'yi geri aldım. Yani neyse diğerleri neyse şimdi onları yükseltelim diyeceğim ama yükselt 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 hadi. Yükselt. Yani şu ikide bir yukarı gitmesi çok kötü bir şey. Yani hakikaten insan canını sıkıyor. Bunu yetiyor, iyi bari. Şimdi tamam. Seferler diyelim. Hakikaten arkadaşlar sürekli 8 tane şoförü şu kilometre diyorum ki bu parayı kasmak için yani. Gerçekten arkadaşlar. Muğla. Bu arada <laughs> hem il hem de ilçesi olan tek yer Muğla ve <laughs> Muğla'nın ilçesi var kendi şeyi. Ha, 232 kilometreymiş, tamam. Evet. Dur orayı nasıl yani. <laughs> Bir dakika. 50 lira kalsaydı tamam. 12 lira olsaydı tamam, o da tamam. <laughs> Şunlar da tamam. 10 ayda dedim. Ben gidiyorum dedim. Hemen arkadaşlar gidiyorum. Evet arkadaşlar şimdi <coughs> açılmasını bekleyeceğiz. Ha. Oo, Muğla güzelmiş Muğla'yı. Kendinden otogarlı demek ki bu. Yani kendi otogarıyla gelmiş. Hemen şöyle bir farklı bir giriş var. <laughs> Pardon. Bu arada 16 RHD kullanıyorum hala. Değiştireceğim. Yeni araba alacağız. Ama şimdi <laughs> değil. Yani şimdi değil derken şey olarak değil. Belki haftaya bile alabilirim o arabayı. <laughs> Bakın peron yazıyor. Peron 10'a giriyormuşuz biz.
Kabul etmedi. Neden? Neden? Hakikaten neden yani? Ha tamam. Anladım. İçeri kameraya geçelim. İç kameraya geçelim. Şöyle, ha. Evet şimdi. Şöyle atla diyeceğim. Otogar güzel. Ben beğendim. Yani en azından farklılık var. Otobüs yolcu indirme peronu diye yazmışlar. Evet. <laughs> Şöyle gel baba, gel baba, gel gel gel. Bir çıkışı farklı çık. Yani şuradan da gidebiliyoruz herhalde ama ben şuradan bir çıkmak istiyorum. Nereden? Buradan çıkılmaz herhalde değil mi? Şuradan doğru mu çıkacağız acaba? Önce buradan çıkılıyor. Evet ya buradan dönülmek biraz sıkıntı olabilir benim için. Hoppala. <laughs> Oo, gerçekten yapmışlar duvar olarak falan. Evet. Daha da yolu uzattık <laughs> bu arada. Neyse şaka şaka. Evet, Uşak'a doğru gidiyoruz. Tabii Uşak'ın otogarı var mı bilmiyorum ama yani oyunda var mı en azından. Buradan da çıkılır ya da girilir. Oo, bunun aşağısı da var. Dur bakayım. Bakın abi, bunun aşağısı da var da biz buradan gidiyoruz. Ne değişik bir çıkış var. <laughs> Her zamanki gibi bayrağımız orada. Bu araç mükemmel. Tabii ki de canım benim. Bir dakika. Şurayı göstermek istiyorum size arkadaşlar. Bakın kavşak var orada. Gördünüz. Var. Evet yani güzel güzel. Sevdim ben burayı. Yollar niye böyle gözüküyor onu anlamadım bir. Yani buranın böyle sadece. Onu anlamadım yani daha doğrusu. Bak. Bu arada belki de şey yok. Değmiyor öyle. Yok değiyormuş lan. Ya şu otobüsü bir geçebileceğim inşallah. Geçeyim şu otobüsü.
Ya ben illa şöyle diyecek ki şunu aç. 120'yi kitle bu arada. Şaka şaka bu arada. <laughs> Dayı benden hızlı gidiyor. Vallahi geçiyoruz ama. Bakın geçiyoruz. Tamam, bunu kapatabiliriz. Dursun ama. Hadi geçmiş olsun. Ya bir şey yapmadım ya. Vallahi bir şey yapmadım ya. Bitti. Evet. Şimdi güzel güzel yolumuza gidelim. <coughs> Arabamız güzel bir araba. Zaten göreceksiniz. Zaten Türkiye'de de gördüm ben o arabayı. Yani bizde de kullanılıyor otobüslerden. Hoppala. Dur. Şöyle geçsin o. Gene Temsa'nın aracı. Daha Temsa'nın aracı, evet. Temsa'nın aracı. Yani alındığı zaman görürüz. <laughs> Ya şu insanın kolları birbirine girmesin mesela şu oyunda, bakın şöyle göstereyim. Bakın. Aç bu arada şunu. Evet. Çok saçma bir hal oluyor çünkü. Birazdan çıkacağımızı bildirelim yol arkaya. Ha, sinyal yanıyor, yanıyormuş. <laughs> Önüne kıracaktım da geç kaldık. Bakın dönmek zor burada ya, böyle çok kolay değildir. Şöyle az dışarıdan gidelim mi? Şöyle arkadaşlar, ben bu arabayı bir plakada yaptım. Şöyle göstereyim. Gördünüz mü? Göremedim herhalde. Bir dakika. Şöyle gidelim. Bakın plakamızı da bu şekilde yaptım. 133 kilometre kalmış. Hadi bakalım hızlı basalım bize. Yemek yerine girmeye gerek yok diye düşünüyorum. Yok. 100 kilometre. Bir 100 kilometrenin altına düşünce veririz. Bir de yaklaşırken veririz. Peroncuğuza. Şöyle girmeye gerek yok. Şu anda başlayalım. <laughs> Hadi bakalım.
Şu otobüs hoppala. Dayı öyle çıkılır mı? Biraz sağına soluna bak. Gerçi ben de çok hızlı sürüyorum. Ben de hata olabilir belki. Tamam verelim artık. Yolcular memnun. Tabii memnun olur. Hızlı. Anam en arkaya kadar gidiyormuş ilk defa. <laughs> Keşke animasyonda olsaymış ama animasyon yok oyunun bunda. Neyse biz de çok şey istemeyelim oyundan. <laughs> Ama Truck Simulator Ultimate'e gelen güncelleme buna da gelebilir arkadaşlar. Yani isteyenler var zaten. Yani hava şartları falan. Yani gerçekten gelebilir bence de. Bence gelmeli de zaten de. Yalnız uçak bu tarafa diyor. Biz bu tarafa döneceğiz. O nasıl olacak? Denizde mi uçak? <laughs> Hoppala. Allah kahretmesin seni. Araç bodoslama önümüze daldı. Gerçi ben de duramadım bir yerde ama yani olsun. <coughs> Bundan sonra arkadaşlar siz biliyorsunuz geçen hafta şey yapmıştık. Geçenki videomuzda yani daha doğrusu. Böyle otogarları olan şehirleri göstereceğim diye şey yapmıştım. Ondan gelecek iki bölüm şeklinde. Sonra bir il alacağız yeniden bir iki tane. Öyle öyle devam edeceğiz. Çok güzel otogarlar var arkadaşlar. Gerçekten de. Hani göreceksiniz. <laughs> Kaç kilometre bu arada? 34. Hadi bir daha verelim mi? Bu da 20'nin altına düşünce veririz. Dur bakayım. Biraz şöyle gidelim. <coughs> Pardon arkadaşlar. Gene gıcık var ya bu. Her videoda beni buluyor böyle şey. Şöyle verelim. Hoppala. Otogar kendisinin değil herhalde. Gibi geldi bana ama. Bakalım. Evet. Evet. Normal kendi otogarı değil. Farklı bir otogar. Yani oyunu kendi belirlediği otogar. Yapacak bir şey yok. <laughs> Yağmur şey bittikten sonra sefer yağmur yağıyor. Hemen geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bugünlük videomuzun sonuna geldik. Eğer daha fazla bu videolarda istiyorsanız aşağıdan kanala abone olun. Like atmayı, yorum yazmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.